İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
E, kişinin kontrolünde mi, kontrolü dışında mı demiştik ya. Orası biraz benim kafama takılan şey. İnsanın kişisinin kişinin kontrolünde olan şeyi yönlendirmek daha kolay ama tamamen dışarıdan e, gelmiş olan e, kontrolü dışında şeyleri e, daha ağırlıktaysa onu nasıl yönlen yani ona ne yapabiliriz? Aslında ben buna örnek de verebilirim.
Tabii ki.
Şimdi bir kişi düşünün. Hatta bunun bir e, psikolojide adı var ama şu an aklıma gelmiyor. E, mesela bir kişinin yakını, yakınının iki tane yakını, yani evine giren çıkan kişiler bunlar. Ve bir tanesi sürekli o kişinin evine girdiği kişinin eşyalarının yerlerini değiştiriyor, eşyalarını alıyor. Bir evden öbür eve götürüyor, öbür evden öbür eve bırakıyor. Ve bunu kişi kendisi çok iyi biliyor ama bu derdini bir türlü anlatamıyor. Enteresan bir durum.
Siz olsaydınız ne derdiniz? Ne sorardınız?
Ya ben zaten sürekli e, şey yapıyorum. Yani ben her zaman için olumlu yönlendirmeye çalışıyorum. E, akışta kal. E, belki farkında olmadan sen de koymuş olabilirsin. Hani bunun farkındalığını e, yaşa. E, ama hani takıntı haline bence hani takma kafana. E, hani belki olabilir ya, insan kendi koyar unutur ama ısrarla ben öyle söylediğim zaman mesela sen bana inanmıyorsun, sen de bana inanmıyorsun gibi e, şeyler duyuyorum. Yani e, böyle bir şey e, hani inanırlığı da ama şahıs inanılmaz zeki, inanılmaz düzgün. Hatta ben ona kişilik analizi bile yaptım sembol diliyle. Her şey mükemmel.
Yani e, her şey yolunda. Yani zaten e, çok sağlam duruşlu, çok e, şey bir insan. Ama bu olaylardan dolayı inanılmaz böyle evime giriliyor, evime çıkılıyor. İşte evimde eşyalarım değiştiriliyor vesaire. Yani e, bu birçok konuda yönlendirdim, bunu başardım. Gerçekten kendimi <laughs> tebrik ediyorum ki inanılmaz detaylı konular vardı. Ama bu konuyla ilgili ben de tıkanıyorum. Hani devam edemiyorum artık orada. Ya öyle bir inanca takılmış.
Hocam şimdi e,
Yani böyle
slaytlarda, slaytlarda gördük ya, güçlü soru kalıplarımız var. Bu ana kadar, hani şu ana kadar gördüğünüz soru kalıplarından siz olsanız hangisini sorardınız? Hangi soru kalıplarıyla yönlendirirdiniz?
ne kadar farkındasın
Hı hı.
diyebilirdim. Kontrol, bu durumu kontrol edebilir misin? Etmeye çalıştın mı?
Evet, çok güzel.
Böyle bir durumda kendini nasıl hissediyorsun? Belki o hissiyatında hani bir tamire, hani bazı kodlamalar vesaireler gibi desteklerde bulunabilirim. Hani en azından böyle bir şey tekrar yaşadığında o hislerine, o duygu şeylerine kalıplaşmış bilinçaltındaki kodları değiştirmeyi, dönüştürmeyi düşünebilirdim.
Hı hı.
Ama e, tabii ki inanılmaz, inanılmaz rahatsızlık duyduğu için çok temkinli yaklaşıyorum. Çünkü e, hani bu sefer şöyle hissiyata kapılıyor. Yani ben ruh hastası mıyım bana böyle diyorsun. Yani ben bunları yaşıyorum ve hani böyle yapılıyor ve bunu anlatamıyorum. Bunlar hani bu iki kişi benimle bilinçli olarak, hatta bunun psikolojide bir adı var şu an gerçekten adı aklıma gelmiyor. Bunlar bana bunu yapıyorlar gibi bir düşünceye sabit takılmış. Yani hani orada çok da fazla e, emin misin sorusu çok yanlış mesela. Hani o an
Evet, evet. Selma Hanım, e, peki benim evimdeki eşyalarımı değiştiren, değiştiren birileri var ve ben bu konuda çok rahatsızlık duyuyorum. Ve bu olay benim kontrolümde mi sizce?
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Şöyle e, evine şöyle evine kur- güvenlik kamerası taktırdı. E, alarm taktırdı. Yani e, her türlü güvenlik si- şeyleri mevcut ve bu şahıs bir dönem evinde kalmadı, kalamadı. Yani durum vahim aslında biraz. Çok e, inanılmaz bu konuda bir takıntı var. Gerçekten hem ilginç hem işinden çıkılması zor bir durum aslında.
Sanırım farklı durumlar da söz konusu olsa gerek. Sadece e, eşyaların yerini değiştirmek ya da alıp başka yere evine götürmek, getirmek değil, farklı durumlar da söz konusu olsa gerek.
Var, var, var.
Çünkü şu ana kadar anlatılanlara bakıyorum. E, tek soru kalıbı geliyor aklıma. Kontrolünde olan neleri yapabilirsin? Çünkü anlatılanlara baktığımız zaman kontrolümüzde olan şey nedir? E, kırmadan, incitmeden konuşmaktır, iletişim kurmaktır, detaylandırmaktır.
Ona da onu da yapmaya çalıştı.
E, sanırım
Karşıdaki insan e, rezillik çıkardı sokağın ortasında ve polislik oldular. Yani ve inanılmaz ifadelerde bulundu ki gerçekten bu şahıs o tarz bir insan da değil. Hani yanında değildim ama sonuna kadar inanıyorum, güveniyorum. Çünkü çok naif yapısı olan bir insan, o kelimeleri sarf etmeyecek bir insan. Hani e, onu da denedi. Hani konuşmak istedi ve çok fena ters bir tepki aldı.
Hı hı.
E, şimdi yani tabii detayına şimdi diğer arkadaşları da sıkmak istemediğim için çok detayına da inmedim ama aslında tabii ki çok detaylı bir mevzu ve e, eşinden boşanma aşamasında ve diğer şahsın da işte eşya değiştiren kişinin parmağının olduğu yani e, ilişkisi, yani söylediğine göre ilişkisi olduğu eşiyle biri ve e, ikisi de ayrı ayrı ifadeler veriyorlar, ortak ifadeler veriyorlar. Hani burada gerçekten kasıtı görmemek imkansız. Yani farklı yerlerde farklı olaylar olup da o ifa aynı ifadeleri vermeleri falan o, diyorsun ki kesinlikle e, doğru şeyler söylüyor. Hani psikolojisiyle oynamak istiyorlar.
Hı hı.
E, ama durum şu ki o kadar bir korku yaşamış ki yani e, o kadar tedirgin ki dediğim gibi yaklaşık üç ay evine gitmedi ve otellerde kaldı.
Anladım. Dediğim gibi e, bu işin içerisinde daha farklı durumlar olsa gerek diye düşündüğümü söylemiştim. Selman, bu noktada e, sizin dostunuz ve arkadaşınız olduğu için onun yanında olmanız, onu dediğim gibi empati yaparak dinlemeniz ve pozitif dil kalıplarıyla yaklaşmanız onun mutluluğu için ve sizin yararınıza olacaktır. E, arkadaşınızın profesyonel bir destek alması gerektiğini şu anda düşünüyorum. Buna kanaat getirdim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Peki, teşekkürler.
Eski Türk filmlerinde sevdiğine kavuşamadığı için ince hastalığa ya da tıptaki adıyla tüberküloza yakalanıp yataklara düşen ve inceden inceye eriyip giden karakterleri sanırım hepimiz hatırlarız. Arkadaşlar, sorun ağrıyan mı, bedenimiz mi yoksa ruhumuz mu sorusundan ne anlıyoruz? Bazen başımız ağrıyor deriz ancak mutlu bir haber aldığımızda başımızın ağrısı geçer. Değil mi? Buradan neyi anlıyoruz? Bazen ağrıları biz kendimiz yaratıyoruz arkadaşlar. Bir yerimizin ağrıdığını kendimiz düşüne düşüne yapıyoruz ya da başka bir şeye odaklandığımız için, kendimizden uzak kaldığımız için başımız ağrıyor olabilir. Ee, psikolojide bunun e, çeşitli hastalıkları var. Yani kişinin tamamen psikolojisinden kaynaklı, e, tamamen düşüncesiyle ürettiği hastalıklar var. Yani o düşünceyi ortadan kaldırdıktan sonra bedendeki ağrıların geçtiğini de görebiliyoruz. Günümüzde bunu keşfetmiş durumdayız. Devam edelim. Düşünce ve duygularımızın dalgıcı olmak. Arkadaşlar, koç, koç ne yapar? Koçinin düşünce ve duygularının dalgıcı olmasını sağlamaktır. Çünkü bir konuyu konuşup sonuca bağladıktan sonra bitirmek değildir. Farklı bir bakış açısı kazandırmaktır kişiye. Kişinin duygu ve düşüncelerine böyle dalgıç gibi dala dala, ince ince, en derine inerek ortaya aslında farklı bir şeyleri, kişinin niyeti doğrultusunda içinde bulunduğu duruma bakış açısını daha farklı bir şekilde ortaya çıkarmaktır. Bu da çok sevdiğim bir e, kelimedir. Düşünce ve duygularımızın dalgıcı olmak.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.